Ne demek annenin o dediği şey ne? Hı? Yapan cezasını bulacak ne demek istiyor?
Bak sana olan kininden böyle manyakça konuşuyor. Cihan. Cihan yapma bak.
Götür de ihanetin bedeli nasıl ödetilirmiş görsün.
Tabii. Bu bizde doğru olmaz. Burası Kanada değil. Bak burası Mardin.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde izleyicileri heyecan dolu gelişmeler bekliyor. Cihan ve Alya arasındaki duygusal bağ her geçen gün daha da güçlenirken ikili artık birbirlerine eskisinden çok daha yakın olacak. Alya, Cihan'a duyduğu hisleri bastırmakta zorlanacak ve ona karşı derin bir aşk beslemeye başlayacak. Cihan ise Alya için büyük bir fedakarlık yapmaktan çekinmeyecek. Onun mutluluğu için önemli bir karar alacak ve Sadakat Hanım'la karşı karşıya gelmeyi göze alacak. Bu durum hem Cihan hem de Alya için yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Yeni bölümde bu aşkın önüne çıkan engeller ve karakterlerin vereceği mücadeleler izleyicileri ekran başına kilitleyecek.